Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben diyetisyen Kenan Yıldırım. Bugün sizlere doğum sonrası beslenme ile ilgili bilgiler vereceğim. Doğumdan sonra beslenme çok önemlidir. Özellikle anne ile bebeğin arasındaki bağın daha güçlü olması için annenin beslenmesi çok önemli bu süreçte. Doğum sonrasında anne iki ila üç hafta arasında gaz yapıcı besinden uzak durması gerekiyor. Bu süreçte bağırsak hareketleri düzene gireceği için anne hem kendi sağlığı için hem de bebeğin sağlığı için mutlaka bu sürece dikkat etmesi gerekiyor. Bebeğin gaz şikayetlerinin oluşmaması için, rahat bir şekilde uyuması için ve yaşam kalitesinin artması için annenin beslenmesi çok önemli. Bu gaz yapıcı besinler kuru baklagil yemekleri, nohut, kuru fasulye, mercimek, barbunyadır. Çiğ soğan, çiğ sarımsak, çiğ sebze yemekleri, turp, salamura gıdalar, süt, yine bunlar da gaz şikayetlerini yaratmaktadır. Bu dönemde yoğurt tüketebilirsiniz. Yoğurt gaz şikayetleri yaratmaz. Çünkü mayalanma aşamasından geçtiği için yoğurdu rahatlıkla tüketebilirsiniz. Yine gebelikteki süreçte nasıl yoğurt tüketiyorsak, e, gebelik sonrasında emzirme döneminde de mutlaka her öğünde yoğurt tüketmeye çalışalım. Yani yoğurt tüketemiyorsak bile mutlaka süt ürünü içeren bir gıda tüketmemiz gerekiyor. Özellikle salam, sosis, sucuk, pastırma gibi işlenmiş etler, işlenmiş gıdaları bu dönemde çok fazla tüketmemeye çalışalım. Çünkü bu dönemde yemiş olduğumuz katkı maddeli gıdalar yine sütün kalitesini olumsuz yönde etkileyeceği için hem de kanser şikayetlerini yaratacağı için, yaratacağı için bu dönemde mümkün olduğu kadar ev yapımı ve doğal gıdaları tercih etmeye çalışalım. Yine hazır e, çorba, hazır köfte, hazır patates kızartmaları gibi gıdalar çok fazla tüketmemeye çalışalım. Bu dönemde bebeğin beyin gelişimi için e, sizin yiyeceğiniz besinler çok önemli. Mesela e, iyotlu olarak tuz tüketmeye çalışalım. Çoğumuz rafine tuz tüketiyor. Mutlaka marketlerden alırken dikkat etmemiz gereken bir unsur da tuzun e, iyotlu olmasına dikkat edelim. Mutlaka yemeklerimizde tuzumuz iyotlu olarak kullanmaya çalışalım. Tabii iyot çok e, narin bir yapısı olduğu için iyodun hemen e, gün ışığında, ısıda e, bozulabilmektedir. Mutlaka iyodu saklarken kapalı siyah kutular içerisinde saklarsak karanlık ortamda olmasına özen gösterelim mutlaka. E, bu dönemde tabii ki çok sorulan sorulardan bir tanesi bitkisel çaylar içebilir miyiz? Şimdi bitkisel çaylarda sınırlama getiriyoruz bu gebelikten sonraki süreçte. E, neden? E, sütün e, kalitesinin düşmesini engellemek, vücuttaki suyun atılmasını azaltmak. Çünkü bu dönemde içeceğimiz, e, bilinçsizce içeceğimiz bitkisel çaylar vücuttaki suyun azaltır ve bu da sütün kalitesini azaltır. Bu dönemde mutlaka e, içeceğimiz çaylar ıhlamur olabilir, rezene çayı olabilir, kuşburnu çayı olabilir. Bu çayların dışında çok fazla böyle değişik çaylar içmemeye çalışalım.
E, eczanelerde satılıyor granül halde ya da e, çay halinde, e, sağlam poşet çay halinde satılan e, süt artırıcı besinler var ve çaylar var. Bunların granül halde değil de daha çok böyle e, sağlam poşet halinde olan süt artırıcı çayları tercih etmenizi istiyorum. Emzirme döneminde en önemli konu sıvı tüketimi. Günlük on iki ile on beş bardak su tüketmeye çalışalım mümkün olduğu kadar. Bunların yanında tabii ki soda, çay, kahve tüketebiliriz ama mümkün olduğu kadar daha çok ağırlığımızı su yönünde vermeye çalışalım. Tabii kola, gazoz, asitli içecekler ve asit içeriği yüksek olan şekerli gıdaları çok tüketmemeye çalışalım bu dönemde. Tabii ki rezene çayı, ıhlamur çayı içebilirsiniz. Süt artırıcı çaylarınız varsa evde eğer günde üç bardağa geçmemek şartıyla içebilirsiniz. Bu dönemde sıvı tüketimi mümkün olduğu kadar diğer gıdalara göre en önemli unsurdur. Emziren annelerin kalori ihtiyacı normal kişilere göre daha fazladır. Yani emziren kişilerin sütünden emzirilme sürecinde karbonhidrat, yağ, protein, vitamin, mineral gitmektedir. Bu açığı kapatabilmek için hem anne sağlığı hem de bebek sağlığı için mutlaka anne gün içerisinde üç kere ara öğün yapmasını istiyoruz. Yani sabah kahvaltı yaptıktan sonra iki saat sonra mutlaka bir ara öğün yapmasını istiyoruz. Bu ne olabilir? Bir bardak süt ya da bir kase yoğurt, yanında bir tane meyve ya da kuru kayısı, kuru hurma ya da diğer kuru meyveler ya da badem, fındık, ceviz tüketebilir. Mutlaka ceviz, fındık, badem tüketmesini istiyoruz bu dönemde. Çünkü içerisinde omega üç olduğu için bebeğin beyin sağlığı ve beyin gelişimi için çok önemli. Yine öğlen yemekten sonra ve akşam yemekten sonra bu ara öğünleri tekrarlaması gerekiyor. Ara öğünler enerji ihtiyacını karşılaması açısından çok önemli. Son olarak da yine şunları söylemek istiyorum. Su tüketimimiz çok önemli. Su olarak tabii ki e, sadece sıvı olarak suyu tüketmemeye, tüketmeye çalışalım. Ee, onun dışında tabii ki kompostu, ayran e, tüketebilirsiniz, soda tüketebilirsiniz ama bunların dışında kola, gazoz, asitli içecekler e, gibi içerisinde şeker içeriği yüksek ve kalitesi düşük, besleyici özelliği olmayan içecekleri bu dönemde tercih etmemeye çalışalım mümkün olduğu kadar. Emzirme dönemini ne kadar verimli geçirirsek bebeğin sağlığı için, ilerleyen yaşlardaki sağlığı için de çok önemlidir. Mutlaka emzirme döneminde doğal beslenmeye, mümkün olduğu kadar katkı maddeli gıdalar tüketmemeye ve yanlış gıdalar tüketmemeye özen gösterelim. Mümkün olduğu kadar yine e, meyve tüketimimizi de artıralım. Bu dönemde çünkü meyve çok tüketmiyoruz. Mümkün olduğu kadar iki ile üç porsiyon meyve tüketelim. Bugün sizlere emziren annelerin beslenmesi ve sütün kalitesi nasıl artırılabilir bunlarla ilgili bilgi verdim size. Eğer sorularınız varsa bu videonun altına yorum yaparak sorularınızı sorabilirsiniz. Ben oradan cevaplayacağım sorularınızı. Hoşça kalın.